Selamlar, videoya geçmeden önce sizlere sponsorum olan Kodoshop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Kodoshop'tan Mobile Legends'a hızlı ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Mobile Legends'ın yanı sıra farklı oyunlarda da oyun içerisinde yükleme yapabiliyorsunuz. Mobile Legends'ta özellikle iOS kullanıcılarını sevindirecek uygun fiyata elmaslar bulunuyor. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Hadi bakalım videoya geçelim. Hesabım bug'a girdi ya. Şu yan taraftaki şu basma tuş yeri var ya, sürekli bug'a giriyor. Buradan oyuna giriyorum. Buradan böyle varsayılan yapıyorum. Öyle düzeliyor. Menü de ayarladım. Okeyledim.
I
Kaydettim. Ama yine de böyle kaldı. Allah Allah. Bir yerde bir yanlışlık yaptık galiba.
one
Çözeceğiz bunu, çözeceğiz. Arkadaşlar selamlar herkese. Dereceli maçtayız.
I sonata with
3 girdik. Jungle aldım. Ormancı oynayacağım. Bana bir destek lazım, yoksa burada çok dayak yiyeceğim.
I
Ya da karşı ormanı zorlarsa çok sorun olmaz, dayak yemem.
no else.
Şuna yetişeyim de gerisi önemli değil.
Your death music to my ear.
Orası bir tık kötü oldu. Biliyorum.
I'll greatest sonata with your corpse.
Tamamdır. Dedi geç alalım. Önce bunu alalım.
Wanna take a look inside?
<clears throat> Red üzerimizde birazcık fazla kalsın. Umarım oyunun sesi fazla değildir. Ayarı bir tık yükselttim. Kankiler geliyorum. Aslında çok mantıklı değil ya benim şey almam.
Myself, no one else.
Bu daha iyi gider. Geliyorum aşağı doğru. Daha 4 olamadım. Olacağım birazdan.
I'll compose the greatest sonata with your corpse.
O arkadaş ölmez ya tapa gitsek de. <clears throat> Onu birazcık zor keseriz.
I only fight for myself.
Turtle yapalım.
Your death is music to my ears.
Güzel. Çok güzel abi. Vur kufre, vur vur. Vur buna.
Don't even try to escape my sight.
Your death is music to my ears.
Geldim. Geldim, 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 geldim. Geldim mi? Flash'ını aldık, güzel. Direkt şey yapalım ya.
Oh, greatest sonata with your corpse.
Şu item'ı bir çıkayım ben.
Don't even try escaping. Your
Smite'ımızı bir tur daha bundan sonra kullanabiliriz. Turtle yetişir.
ears. Let's work.
Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Abone olduktan sonra şu yan taraftaki zili etkinleştirip tümüne basarsanız videolardaki tüm bildirimlerden haberdar olursunuz. Instagram'dan da her gün video bildirimleri için story atıyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
I am myself. No one.
Geldim ona, geldim ona, geldim, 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 geldim. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Ya alt ormana döneceğim. Turtle Side'da birazcık üstünlük kurmak istiyorum. Change'e doğru da oynayabilirim.
Oh, it's the greatest sonata with your corpse. Oh, crescendo of bullets. Don't even try.
Bana yardım edebilecek bir baba yiğit var mı acaba? Şunu bir alayım ben. Kufra orada. Kufra'yı gördüm.
Wanna take a look inside?
Eyvah, öldük galiba. Ultisi vardır bunun sanırsam ya. Aynen var. Evet arkadaşlar, birazcık fazla zorladım fakat karşılığında 3 adet kill aldık. Bence worth. Benim ölmem karşılığında 3 adet takımımın kill alması çok worth oldu. Tabii bu <laughs> planlı bir şey değil. 4 oldu bu arada bu kill. 4 oldu. Teşekkür ederim Kufra öyle agresif yaptığın için. Bu eleman benim mavimi almasın. Aman diyeyim.
What else?
Aman aman.
Öyle bir şey yapma da. Ben biraz vahşi güç zırhını alalım. Büyü direnci falan da veriyor ya pasifinden dolayı. Hem Saber da var karşıda.
I'll compose sonata with your corpse.
Hem zırh veriyor hem büyü direnci.
Wanna take a look inside?
Şu orada bana saldırmasaydı takımından 4 kişi de ölmeyecekti. Rahat bir şekilde Turtle'ı da alacaklardı. Çünkü ben gidemezdim oraya. İstesem de gidip alamazdım. <clears throat> Bir pushlayayım.
I am refreshing myself.
Üstünlüğümü korumaya devam edeyim.
Your death is music to my ears.
Yetişmeye çalışıyorum.
Let's make it.
Eyvah, ben kestim bu arada bizim elemanı.
I am
Galiba öldüm. Bu beni tutacak ya. Bundan kaçamayacağım. Vurma vurma vurma, aldı vurma. Evet, Parti de öldü mü? Çok güzel abi. Güzel güzel. Şimdi bize bir adet büyü direnci lazım. Ama ben büyü direncini rushlamadan önce bir adet ikinci balta ya da umutsuzluk yapabilirim. Hasarımı daha çok katlamak için. İkinci balta sanırsam bu maç çok daha iyi gidebilir. Çünkü iki adet tankları var ama ben direkt korkunç silah rushlayacağım. Direkt zırhları delelim. Kıralım zırhları. Geliyorum kankacığım. Geliyorum, yetişeceğim. Yetişeceğim. Geldim. Şunu alalım ya.
Brilliant.
Vur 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 bunu. Aldım da çok kötü arada kaldık be.
Or
5 kişi ağız burun girdi. Pek bir şeye yaramadı. Evet, bir tık intihar ettik aynen. İntihar ettik de yani o adamların 5 kişi öyle saldırmaması lazımdı. Alabilirdik bence biz orayı rahat bir şekilde ya.
Our turret has been destroyed.
Bizim maviler mi?
Wanna take a look inside?
I will compose the greatest sonata with
Aşağı doğru geliyorum. Abi şu parçayla bir ilgilenelim.
else.
Güzel. Aldus'a 2 adet kill aldırdık. Ama o killer bende kalsa çok daha worth olurdu. İki kill'i de benden alması kötü oldu açıkçası. Benim açımdan kötü oldu. Vur kuleye, vur kuleye kardeşim. LOL. Ölsün o. Ölecek ölecek. Bir tane daha vursam. Cana bak. Heh, güzel. Gel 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 bize doğru gel. Gel bize doğru. Gel bize doğru.
So,
Adama kimse vurmadı ki oğlum.
wanna take a look inside?
Hayal mi görüyorsun oğlum?
I will compose the greatest sonata with you.
Kanka düşmezler ya şu an. Şu an ölmezler. Bir adet ikinci baltaya rushlasak mı acaba? Rushlıyorum ya ikinci baltaya.
I only fight for myself.
Kardeşim geri zekalı mısın sen ya? Flame atma ya. Al bir oyuna odaklanalım.
I will compose the greatest sonata with your corpse.
<clears throat> Lord gidiyor bu arada. GG Lord. Belki yetişiriz. Yok sanmıyorum ama.
I only fight for myself.
Bunu yakalamak da harbi meşakkatli bir iş ya. Ama öldür herhalde. Tamam. Kes baba Lord'u. Kes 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 kes.
Your death
Kaldır bence. Direkt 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 kule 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 kule.
my ear.
Yok, daha fazla gidemeyeceğim.
Don't even try.
Çık kankacığım, çık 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 çık. Vallahi yardıma gelemeyeceğim. Ölmek istemiyorum.
Wanna take a look inside?
Bir şurada base atalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz kendimizi riske atmayalım. Hemen base atıp gelelim.
Wanna take a look inside? Your death music. Let's make this quick.
Mutsuzluk ya. En mantıklısı gibi. Aldous yer bu arada onu. 8-3-5 oynuyor ve de Allah bilir kaçtır.
Your death music to my ears. Oh.
Oynayamaz mıyız? Yok. Biraz aceleci davrandı kardeşim.
Make this quick. Don't even try escaping my sight.
Görüş olmayan bir yere girmek istemiyorum. Bu elemanı kesersek çok tatlı olur. Ölmüyor ki. Adam ölümsüz gibi bir şey ya. Aldous karşıdaki paşayı kessin yeter. Gerisini biz hallederiz fight'ta. Herkes üstüne düşeni yaptı mı gerisi kolay iş. Ama ben bir adet red almam gerek.
Wanna take a look inside?
Yazamadım. Neyse, anlamıştır o beni.
Your death music to my ears.
Adam 5 kişi kesemiyoruz.
It's the greatest.
Yetişmeye çalışacağım. Yetişmeye çalışacağım. Botumuz pushluyor. Devam edin abi. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, geliyorum.
Let me
Bence kovala, kovala, kovala. Lord, Lord, Lord ya da Lord, Lord, Lord. Lord'u görmedim.
your death.
Abi çok kötü yerde kaldım. Gel bana. Girecek kimse yok ki. Bir tek change kalmış gerçi.
Art.
Bir tık aceleci oynadım da. Maalesef. Tekleyemedim orada ya. Umutsuzluğum olsaydı acaba kesebilir miyim? Ya şu Aldous'un Paşa'yı kesmesi yeterli. Kanka sadece Paşa'ya dal. Aldous. Gerisi kolay ya. Gerisi kolay. Biz gerisini hallederiz ya. Gerisini halledeceğiz abi. Bak adamların damage'i, sürekli damage'i şu an ondan çıkıyor. Kagura'nın burst'ünden kaçıyoruz. Saber'dan zaten pozisyon aldığım için ulti yemiyorum fark ettiyseniz. Başkalarına atmak zorunda kalıyor.
I will compose the greatest sonata
Yani bizim eleman şu parsayı kessin. Gerisi kolay iş. Hepsini hallederiz. Ne maçmış be arkadaş.
for myself. No one.
Şey ya, Khufra'ya karşı adı neyse de şu Glue'ya karşı ADC oynamak cidden var ya, sabır isteyen bir iş.
I will compose the greatest sonata with your corpse.
Ultileri yok da adamların ultileri geri gelmiştir ki.
I only fight for myself.
Ultileri
Death and you.
GG burası ya. Eksiktik. Girmemeliydik. 5'e 5 şöyle düzgün bir fight atsak direkt düşüreceğiz adamları ya. Bak direkt düşüreceğiz. Tanklarla ne yapabilecekler abi? Tam hasar veriyorlar eyvallah da hani eritiriz yani. Hadi oğlum artık ya Aldous ya. Lan dakika 20 lan, vur şu adama tek at. Çok basit bir şey ya kazanmamız için yapmamız ama bir türlü yapamıyoruz şunu. Bak 5 kişi ayakta kalacağız. Aldous Paşa'ya atlayacak fight ortasında. Tigreal girdikten sonra. Bitti yani, bitti. Bak vur bir tane bak. Bir koyacak bak, böbrekleri de alacak. Bak zınk. Zınk. Bu bak olay bu. Ve adam şey kullandı. Flash kullandı. Üzerine item'ının pasifini de aldı. Düşün yani. Bir de fight'ta bunu yaptığını düşün. Adamlar onu mu korusun? Bize mi vursunlar?
Make this quick.
Direkt yani 3-0 başlıyoruz fight'a şu hareketle. Bu elemanı kesemiyoruz zaten. Bunu eritemem ben şu an.
Oh.
Heh, 5 kişi danaya girermiş gibi kestik vallahi ya. Tamam önce bir şunu alalım da Lord'a gireriz.
Brilliant.
Danaya girermiş gibi Glue'ya giriyoruz.
Let's make this quick.
Kaldıralım bence.
Don't even try.
Bence oynamalıyız. Bence oynamalıyız.
Let's make this quick.
Bu Lord'dan dayak yersek fight'ı veririz.
Don't even try to escape. You're
Kaldırtmadım. Şu arkaya zınk. Güzel koydum bu arada ultiyi.
I fight for myself. Not your.
Bu. Bunu. Bunu vur.
Slain.
Eyvah eyvah eyvah. Al Lord gidiyor midden. Oyala oyala oyala. Oyala oyala. Gel kardeşim, bu beni keser bu arada birebir de. Ben çalmam yok ya.
Let's make this quick.
Evet, Lord'la bir şey yapamayacağız galiba.
Maalesef bitmeyen maç.
I am a man myself, no one else.
Ciddi bitmeyen maç. Zırh delmem hiçbir şeye yaramıyor. Adam hasar yemiyor lan. O neymiş ya?
Your death is music to my ears.
Bir ölümsüzlük çakalım bence. Şunu bir satalım. Şuradan bir ölümsüzlük alalım. Birazdan bitmeyen savaş alacağım. Zırh delmeyi satmak zorundayım galiba.
Let's make this.
Bir şeye yaramıyor gördüğünüz üzere zırh delme şu anda. İnanın yani gidip günahkar alsam çok daha iş yapabilirim. Saçma gelir bu arada insanlara ama gerçekten daha çok iş yapar.
Don't even try escaping
Bitmeyen savaş kesin yapmalıyım ya.
I will compose the greatest sonata. Wanna take a look inside?
2400 bunu satsak 1200 yetmiyor gold'umuz. 1200 gold lazım bana.
Your death is music to my ears.
Glue'ya gidelim bence. Burada arkada şey var. Saber var. Dikkat. Gelin Glue'ya.
Don't even try.
Vurmuyorum. Bekliyorum şu an. Bekliyorum şu an. Buradan yapıştıracağım.
Let's make this quick.
Abi çok iyi kaçtım be. Ultiyle kestim bir de öyle çıktım oradan.
Myself, no one else.
Saldır adamları, saldır, ben maçı bitireceğim. Saldır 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 adamları, saldır. Base attırmayın lan. Saldır onu.
Your death is music to my ears.
GG ne maçtı be arkadaş. Günün ilk maçıydı bu arada benim için. Kahvemi aldım. Kahvaltımı yaptım. Kahvemi aldım. Oturdum oyun oynayacaktım. İlk maçı benim için. Harbiden. Bitmeyen maçla güne başladım arkadaşlar. Hayır olsun bakalım.
Güzel güzel güzel. Güzel oynadık. Bence çok iyi oynadık ama maç çok daha erken bitebilirdi. Herkes üstüne düşeni yaptı. Fakat dediğim gibi Change bir tık fazla gereksiz gerildi. Aldous da dediğim gibi hani birazcık daha bizle yakın oynasaydı, Parsa'yı kesseydi yani maç erken biterdi. Karşı takımdaki MR Savage isimli Kagura Parsa'yı şu an linçliyor bronz aldı diye de alakası yok. Adam üstüne düşeni yaptı. MVP, bronz, gold bunlar önemli değil bence. Önemli olan üstüne düşeni yapmak. O adam sayesinde bu maç bu kadar uzadı. Ben böyle düşünüyorum. Karşıdan böyle gözüküyor. Arkadaşlar videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.